Bizim rutin toplantılarımız olur, zümre toplantılarımız. Daha iyi neler yapabilirizin toplantısı olur. Bu toplantıda bütün öğretmen arkadaşlarla birlikte böyle bir karar aldık. Osmaniye biliyorsunuz şehitler diyarı. 257 şehidimiz var ve bu şehitlerimize vefa göstermek adına herkesin kendince yapabileceği bir şey var. Ama Osmaniye Abdurrahman Keskiner Güzel Sanatlar Lisesi'nin de resim bölümünün de resim öğretmenlerinin de ve resim öğrencilerinin de muhakkak yapacağı bir şeyler vardır. O da en güzel aklımıza gelen bütün öğretmenlerimizin ortak aklıyla yapılan şehit portreleri. Bu sene Osmaniye ve Toprakkale şehitlerimizi konu edindik. Yaklaşık 96 tane şehidimiz var. Önümüzdeki yıl tabi alttan gelen sınıflar da bu projeye katkı sağlamış olacaklar. Kadirli ve Sumbas şehitlerimiz. Daha sonraki yılda Düziçi, Bahçe ve Hasanbeyli şehitlerimiz de bu projemizi taçlandıracağız inşallah. Çocuklarımız şu şekilde yorumluyorlar. Evet, konuyu verdik. Konu kim? İşte şehidimiz Mehmet Ali Sarak. Mehmet Ali Sarak kim? Nerede şehit oldu? Kim? Yaşı kaçtı? Ailesi var mıydı? Şu var mıydı? Bununla ilgili çocuklarda bir merak duygusu uyandı zaten. Bununla ilgili kendilerince bize sordular. İşte sosyal medyadan, internetten bu şehitlerimizin hayatını araştırdılar. Belki ona katkı sağlayacak, ben bu şehidimizi tanıyorum diyen öğrencilerimizin verdiği bilgilerle çocuklarda zaten o şehitle ilgili bir bilgi oluştu. Bu da çocukları ayrıyeten böyle bir daha güdülemiş oldu.